Gün olmuyor.
Bu sene altmış üçüncü sanat yılını kutlayan ünlü sanatçı Selçuk Ural Bodrum'da konser verdi. Ünlü sanatçı Selçuk Ural bu yıl sanat hayatının altmış üçüncü yılını kutluyor. Dillere pelesenk olan şarkıları yazıp besteleyen Selçuk Ural, Umurca Mahallesi'nde faaliyet gösteren Delfi Otel'de sahneye çıktı. Sevenlerine unutulmaz bir gece yaşatan Ural'a Nihal Ekinci ve Kaya Sungur eşlik etti. Konser öncesi Kent Haber'e açıklama yapan Ural şunları dile getirdi.
Ben bu Delfi Otel'de yedi sekiz sene önce gene bir yaz çalıştım. Mehmet Bey ile beraber çok güzel günler geçirdik. Şimdi de ilk konserimiz bu akşam. Bodrum biliyorsun hareketli bir yer. Türkiye'nin en iyi tatil yeri. Bu gece Bismillah diyeceğiz inşallah. Ondan sonra hem burada çalışıyorum, hem spor yapıyorum, hem yeni besteleri hazırlıyorum. İnşallah otuz Ağustos'ta da büyük bir balo yapıyoruz. Bütün Türkiye'nin Galatasaraylı voleybolcuları geliyor Türkiye'de. İşte ilk gecemiz böyle başlıyor.
Sanat hayatının çok yoğun geçtiğini ve yüzlerce şarkı yaptığını dile getiren Selçuk Ural sözlerini şöyle sürdürdü.
Ayaktayım. Benim jenerasyonun yüzde doksanı maalesef vefat etti. Biliyorsun Cem Karaca, Tanju Okan, Berkant, Ferdi Özbeğen, Barış Manço. Bizim jenerasyondan kala kala iki üç kişi kaldık. Salim Dündar, Erol Evgin, ben. Ama kadınlar duruyor. Sezen Aksu, Ajda Pekkan, Emel Sayın. Bunlar hepsi bizim jenerasyon. Allah'a şükür sağlığımız yerinde oldukça çalışacağız, koşturacağız.
Sahnede kendisinden sürekli eski şarkıların istendiğini dile getiren Selçuk Ural şöyle dedi.
Şöyle ki sahnede canlı yenilerden hiç şarkı yok. Bütün vatandaşın istediği şarkılar elli yıllık, altmış yıllık. Yenilerden baktığım zaman bizden sonraki jenerasyondan Tarkan hakikaten çok takdire şayan. Benim gençliğimdeki şey gibi şu anda bir numara. Ondan sonra pek genç gelmedi. Çok kabiliyetli insanlar gelmedi. Doğrusu bu yani. Şarkılar da hani diyorlar ya yapay zeka. Yani şimdi ben güle güle sana dertlerimi zincir yaptım, aşkım mapushane, yüzlerce şarkım var. Mesela bir Aşkım Mapushane Haluk Levent ondan meşhur oldu. Kutsi Dertlerimi Zincir Yaptım'la meşhur oldu. Güle Güle Sana'yı benden sonra yirmi dört sanatçı okumuş. Yeni şarkı yok. Millet eskileri istiyor, onlarla mutlu oluyor. Ben eskileri söyledikçe hep, hepsi beraber söylüyor. Çünkü inan on beş on altı yaşındakiler bile Bir spor sergi şeyde açık havada konser veriyorum. Güle güle sanayı, dertlerimi zincir yaptığımı on dört on beşinde kızlar söylüyor. Şimdi böyle şarkılar yok artık.
Bravo. Selçuk Ural, muhteşemsin.
Çok çok teşekkürler.